Arkadaşlar iyi günler. Bir önceki videomuzda Besmele-i Şerifeli Tuğran'ı çivi çakımını göstermiştim. Bu videomuzda sizlere gördüğünüz gibi Besmele-i Şerifeli Tuğra'nın tel sarım kısmını tamamladım. Sizlere kısaca tel sarım tekniğini nasıl yaptığımdan bahsedeceğim. Öncelikle gördüğünüz gibi bakın şurada uzun olan harflerimizi görüyorsunuz. Bunu komple en üstte şu şekil yaparsanız arkadaşlar teller dışarı doğru sarkabilir. Onun için şu kısımdan itibaren bakın şurada şuraya kadar üstte elifin, diğer kısımlar bakın şunlar üste gelip teli sıkıştırıyor. Dolayısıyla şuradaki tellerin uzun olmasından dolayı öne doğru esnemesi, pörsüme de diyebiliriz. Pörsümesini önüne geçiyoruz. Aynı şekilde bakın şuradaki kısımda da geldi. Şurada bunu şu harfi sonradan yaparak arkadaşlar bunu baskılıyor ve öne çıkmasını engel oluyor. Aynı şekilde şurası da dahil. Arkadaşlar burada dikkat edeceğiniz hususlardan diğeri de hangi harfin üstte, hangi harfin altta olduğudur. Mesela arkadaşlar şuraya gelelim. Bakın şurasını önce sardık. Şu kısmı. Bunu sarmadan önce de önce bakın şurada bir aralık vardı. Şu kısmı yaptık. Şunu şöyle tamamladık. Bitti arkadaşlar. Veya şuradan alabilirsiniz. H harfi gördüğünüz gibi şuradan alıp H'yi şu şekilde gelip bitirirsiniz. Daha sonra şuradan alırsınız. T karşıyı yapıyoruz. Daha sonra şu kısmın başlangıç kısımlarını buluyoruz. İster şuradan başlayın. Şu şekilde devam edin. Bakın şu şekilde devam edin. İsterseniz de diğer taraftan gelin, fark etmez. Ama şunlardan önce ne yapmanız lazım? Biraz önceki sebepten dolayı arkadaşlar önce şurayı yapacaksınız. Geldi. Hop üstten devam ettik. Bitirdik arkadaşlar. Şimdi şu kısmı da takip ediyoruz. Bakın şu geniş olan kısım. Bakın şöyle devam ediyor. Geldik. Bunlar hep teğet sarım arkadaşlar. Geldik. Şuradan bir karşıya döndük. Bitirdik. Veya başlangıç şuradan da olabilir. Geldik. Şuradan geldik. Üstten. Üstten geldik. Teğet sarım. Baş kısımda bitirdik. Ben her ikisinin de arkadaşlar bu son kısım başlangıç kısımlarını şuradan alarak arkadaşlar şuradan alarak sarımıma devam ettim.
Daha sonra gördüğünüz gibi harekeleri tek çivi yaptım. Bakın şurada vardı arkadaşlar. Tek çivi yaptım. Şu nokta kısım Besmele'nin noktası. Şurada bir harekemiz var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Artı arkadaşlar şurada bakın şurada başlangıç yerimiz şurası. Buradan geldik. Allah kısmının H'de H şurayı yapmadan önce önce H'yi yaptık. Geldik. T sarım arkadaşlar bunlar. Geldik. Şu kısma da daha yaklaştırıyorum. Şapka yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok geniş olmadığı için şapka pek belli olmuyor ama biraz daha yaklaştırınca şekli göreceksiniz. Alt kısımda aynı şekilde arkadaşlar. Bakın başlangıç yerimiz şurası. Geldik T sarım. Şuradan yukarıya aldık. Hep T sarı bunlar. Geldik. Şu döngüleri vermeniz lazım arkadaşlar. Göstermeniz lazım. Geldik. Aynı şekilde bakın şurayı da yakından göstereyim. Şurada da Elif'in şapkası gibi döndük. Saat istikametinin tersi aşağı doğru geldik. Noktalarda arkadaşlar gördüğünüz gibi döngüsel başlangıç yerim şurası. Bir bir sarıyoruz. Aynı yerde bitiriyoruz. Saat istikametinin tersi veya yıldız veya döngüsel sarım tekniği. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir eser. Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. Besmele-i Şerifeli Tuğra eserimiz arkadaşlar. Sorusu olan yorumlardan bana yazabilir. Güzel, kolay bir eser. Ama size tavsiyem arkadaşlar, öncelikle çivileri düzgün çakmanız. Çivileri düzgün çaktıktan sonra tel sarımını doğru bir şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Çivileri düzgün çakmadan arkadaşlar, çivilerinizi düzeltmeden kesinlikle tel sarımına geçmeyin. Arkadaşlar kolay gelsin, iyi çalışmalar.